OTO NET'ten merhaba. Karavanınız var, yani motokaravan olabilir, çekme karavanınız olabilir. Ailenizle, sevdiklerinizle birlikte bir tatil yapmak istiyorsunuz, bir kampa gitmek istiyorsunuz ama kafanızda böyle bu nereye gideceğinizle ilgili bir rota planlamadıysanız bu rota ile ilgili benim size birkaç tane önerim olacak. Özellikle İstanbul yakınlarında bir yerdeyseniz, İstanbul'un böyle çok da dışına çıkmak istemiyorsanız mesela Kırklareli'yi önerebilirim. İstanbul'a ortalama 2-2,5 saatlik bir mesafesi var. Burada Kıyıköy ve ona 15 dakika mesafedeki Kasra doğanın kucağında kafa dinleyebileceğiniz ve özellikle tercih edebileceğiniz bir yer diyebilirim. Tarihsel yapısı ve doğasıyla da gayet ilginizi çeker diye düşünüyorum. İkinci rotamız ise arkadaşlar Çanakkale. Tarih meraklılarının favorisi Assos'un çok yakınındaki Garar kampı. Kendine ait plajı ile tatilinizi daha da keyifli hale getirebileceğiniz bir yer diyebilirim. Çok da tercih edilen, kamp olarak çok tercih edilen, motokaravan veyahut da karavanı olanların çok tercih ettiği yerlerden biridir diyebiliriz. Üçüncü rotamız ise Bolu. Abant Gölü, Yedigöller, Sünnet Gölü, Karagöl, Çubuk Gölü ve diğerleri. İstanbul ve Ankara'nın ortasındaki bu Yeşillikler Adası diyebileceğimiz Bolu'nun 14'ü doğal ve 32'si yapay olmak üzere tam 46 göle sahip olduğunu biliyor muydunuz? Üstelik bu göllerin çoğu karavan kampı için elverişli alanlar barındırmakta. Özellikle Kızık Türklerinin yaşam alanı diyebileceğimiz Aladağlar'daki Kızık Yaylası tam size göre diye düşünüyorum. Yine dördüncü rotamız ise bu sefer Ege, İzmir. Karavanla Çeşme Yarımadası'na gitmek hayatın bütün streslerini geride bırakabileceğiniz bir rota diyebilirim. Ya bu alanda, bu yarımadada karavanla tatil yapabileceğiniz birçok yer var arkadaşlar. Alaçatı, Dalyan, Çiftlik, Şifne, Ildır'ı tavsiye edebilirim. Bir de karavan kampçılarına her türlü olanağı sunan Paşa Limanı sahilleri diyebilirim ki burada gün boyu plaj keyfi yapıp, Ege'nin o iyotlu havasını da teninizde hissedebileceğiniz bir rota diyebilirim İzmir için. Sıradaki rotamız Sinop. Yorgunluğunuzu atabileceğiniz bir Karadeniz havası, özellikle Bahçeler mevkii, Yuvam Tatil Köyü ve Sinop Orman Kampı karavan tutkunlarının çokça sıkça tercih ettiği yerlerden biridir. Beğenirseniz Türkiye'de daha birçok karavanınızla keyifli tatil yapacağınız yerler bir hayli fazla. Şimdilik bu kadarıyla yetiniyoruz. Diğer videolar daha sonra gelecek. Beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Herkese güzel, keyifli, sağlıklı tatiller. Hoşça kalın.